Günaydın, günaydın. Habu var ya, habu. Ne, ne o cehennem bekçileri ne deniyordu o?
Zebani.
Zebani gibi başıma dikildi, kalk kalk. Kalkmıyorum kardeşim ya.
Uyan abi ya.
İstemiyorum ya. Git çık odamdan ya.
Ki giderim bak gelmem.
İmkanı yok, sende o gurur yok, gitmezsin.
Lan belki sen peşimden gelirsin Lale.
<laughs> Sabahtan beri parmaklıyor beni, kalk kalk kalk.
Sen niye peki kamera?
Bugün bir sürü planımız var. Bir, yarın benim ballı lokmamın doğum günü. Bugün ona gidip hediye almalıyız. Onu bir kandırıyorum dün geceden beri, işte hediyenle bakışıyorum. Şu gün aldım, bugün aldım falan diye.
Gerizekalı aldın hediye söyledin mi karıya?
Kuduruyor, kuduruyor. Yok aldım bilmiyorum.
Ha.
Hiçbir şey almıyor. Kuduruyor, kuduruyor. Ne aldın, ne aldın, ne aldın, ne aldın? Dün işte dedim ya ne aldım sence, şöyle bir şey aldım falan dedim. Alınır mı? Ona para verilir mi? Dediği bir şey aldığımı ima ettim ve dün gece bir laf yaptı. Sonra bak bak yazdığı mesajı bak.
Oğlum bu ne köylü pantolonu?
Bak yazdığı mesaja bak. Aşkım çok üzüldüm ya öyle dedim niye? Sen benim ne amaçla dediğimi biliyorsun değil mi? Çok pahalı bir şey olduğu için söyledim. Masraf yapmanı istemediğim için. Eğer aldıysan falan çok üzülürüm öyle dediğim için özür dilerim. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ne pis bir beslenme düzeni var.
<laughs> Ne var oğlum beslenme üzerinde? Cipslerime karışma.
Evde akşam yemek yapılıyor, tamam mı?
Evet.
Seni bekliyor sonra, sen bunları mı yiyorsun?
Evet, cips yiyor masada.
Hadi bakayım o çırpı kollarını, çırpı kollarını. Nedir?
Hemen kol karşılaştırma.
Utanmıyor mu lan? Oğlum sen utanmıyor musun lan? <laughs> Sen böyle gezmeye. Sen benim ikizimsin lan.
Ha, çok büyük küçük kollarım.
Bak şöyle olması lazım. Bak böyle olması gerekiyor.
Bence bu da kafi. <laughs> Bunun da gideri var. Bak bak ne aldım.
Yine renkli don mu aldın?
Evet, <laughs> renkli boxer aldım. Şey bu arada renkli tişörtlerim de yolda. Birazdan gelirler renkli tişörtlerimde. Bak çok güzel renkli külotlar aldım.
Geçen sene 18 yaşında gibi giyiniyordun. Bu sene 9 yaşında gibi giyiniyorsun. Basit.
Ben seviyorum 9 yaşındayım. <laughs> Ben size bir şey anlatayım mı o sırada, bırakın.
Baksanıza dolaba şey gökkuşağı gibi her renk var.
Bak. Bu dolabı ne zaman düzenlemeyi düşünüyorsun <laughs> yazmıştı biri. Bak vallahi ben bunu düzenlesem istediğim keyfe ulaşamam. Evet bak bak tişörtlerimin renkleri, kazaklarımın renkleri.
Yok mu kullanmadığın böyle vazgeçtiğin tişört?
Ha?
Yok mu kullanmadığın vazgeçtiğin tişört?
Yok. Bugün bana tevekkül vaktinden bir bildirim geldi. Bir kul kardeşine yardım ettiği sürece Allah da o kula yardım eder.
Abi bu ay.
Bu ay ne kadar borcu var senin? <laughs> Ev paraya girdi.
Bak şimdi param yok.
Bu bende var, tamam mı? Instax Mini. Neyse. Benim ballı lokmam da bunu çok seviyormuş ama bunun filmlerinin pahalı olmasından dolayı. Ve de ne kadar hobin olursa olsun bir film bitirdikten sonra köşeye atıp ya sonra alırım deyip erteleyeceğini bildiğinden dolayı buna bu kadar para verilmesinin çok mantıksız olduğunu düşünüyormuş.
Aldım.
Ballı lokmam buna laf etti, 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 etti. Benim de böyle yalandan Biraz yüzüm düştü. Niye biliyor musun? Ona hediye almışım gibi hediyeye bakıyordu sözde. Masanın üstüne hediye duruyor, ona bakıyordu. Bu da zannetti ki ben ona bunu aldım. Çünkü bununla muhabbeti dönmüştü, tamam mı? Şimdi de bana işte o özür mesajı <laughs> atmış. Ama onun hediyesini daha almadım. Bugün gideceğim, onun hediyesini alacağım. Stokta baktım. Vatan bilgisayarda varmış buradaki. Oğlum bu saçma almış benim. Benim saçım ne biçim halde. Neyse işte oradan gidip alacağım. Sonra hediyesini vereceğim. Verme anı muhtemelen haftalık vloga girer, haberiniz olsun. Şimdi ve günlük vlog çıkarayım dedim. Hafta bir gün videosu kalmayın diye. Evet, bu arada dolabımı düzenledim. Gördüğünüz gibi tertemiz dolabım artık. Ama tabii ki de sadece dışı güzel, içi ise pis olan insanlar gibi. Yani hayatımızın neredeyse her alanında olan o insanlar gibi. Oh, wow, ben ne dedim böyle? <laughs> Kendimi çok Serdar Vatansever gibi hissettim. Hayır, Serdar Vatansever yok. Klinik psikolog Aslan Sönmez gibi hissettim kendimi. Yani tam olarak şunun gibi. Kimdir bu klinik psikolog Aslan Sönmez? Benim ablam. Böyle bir psikolojik bilgi videoları falan çekiyor. Gidip ablamı takip etsenize. Ablam lan benim o. Bacım lan. Psikolojiyle ilgili videolar ve klinik psikolog yani. Gidin bir takip edin ya. Yavru bir Serdar Vatansever olduğunu düşün benim ablamın. <laughs> Reis bu ne deseni bu?
Ara o. Hı?
Kilim deseni mi bu?
Branda desen.
Branda deseni. <laughs> Hıyar mı? Bana demiştin bunu.
Evet.
Doğum günümde sen hıyarsın demiştin bana.
Aynen.
Hatta demiştin ki hıyar yenebiliyorsan yenemiyorsun. O yüzden bu daha iyi demiştin.
Doğru demiş.
Adam bir hayır der be. Bir hayır der be. Anneme aldığım güllere bak analar gün için. Anne bir tanesi ebesinin nikahını görmüş. Kral. Tutun hayatta. Kral. Kral. Anne kral gitti.
Neden elini vurdunca?
Anne ne oldu buna?
E niye bunları öldürdün böyle?
Anne vallahi elimi sadece tuttum, böyle boynunu düzelttim. Veylo. Ben gül katili mi oldum? İsmi Gül olanlardan özür dilerim. <laughs> Anne atıyorum o zaman bunu sapını. Sapı kaldı içinde. Oğlum bu ne lan? Çok üzüldüm lan.
Oh. Endra.
Story, story, motori, kolori. Unuttum. Bunu toplamaya yardım etmeyeceksin. Dur babamın üzerine atacağım.
Gullar onun adı.
Oğlum güle baksana, kadife gibi bir tasarım var. Hiç dikkat ettin mi lan? Baba.
Ya Allah ben sana bir şey
Bu ne lan?
Gül. Bir tane gül istifa etmiş.
Sen
Boynu bükülmüş. Eli yüzü yüzü döküldü güller.
boşu boş
Reis desene bak sana güzel gül attım üzerine.
Aksora'dır, Taksora'dır, Arox'adır.
Bu yine geldi yine.
Git kendine bir tane F-Max.
F-Max. Ford F-Max.
2020 model, yemin ederim 30 tane Aksora.
Kaç para?
Aynı Aksora'dan daha ucuz.
Ne kadar oğlum?
2 milyon 100, 2 milyon. 2 milyon.
Benim araba ediyor 1 milyon 100 bin baba. Haberin olsun. Yarı yarıya ortak oluruz.
Baba hem de canavar gibi gider.
Sepet sepet yumurta, beni sakın unutma. Yumurta diyeceğim.
Yumurtanın sarısı bak bak eder yarısı, 30 tanesi sığar mı buna ben bilmem ama denerim gelir içimden. 30 tane sığmaz ki buraya. 1, 2, acaba sayarak mı 30 koyuyorlar? 3, 4, mal mısın lan? 30'lu zaten bu. 5, 6. Kral böyle koyarsan emmiler bu şekilde koydum mu 8, 8 daha 16, 8 daha 24, 8 daha 32. Bir tane de kırdım mı o... Yok lan, ne alakası var? 30 tane var. Neyse bir tane kırdım, bir tane daha kıracağım işte. Yiyeceğim. Yani yemek için kırdım. Gece simsi bir duman birer birer terk eder yıldızlar peşimden. Neler diyorum ben böyle neler. Şarkıyı unuttum. Hangi şarkıyı söylediğimi de bilmiyorum ki. Penceresiz kaldım an. Ne oldu lan sesime? Annem sol yanım toz bulutlarıyla kaplandı annem. Tozlar boğazıma kaçıyor, öksürtüyor beni annem. Bakın yumurtayı tezgaha vurmayacaktık. Nereye vurduk? Parmağımıza. Geçen videoda demiştiniz ki hani yumurta tezgaha veya duvarın kenarlarına vurulup kırılmazdı. Kim o haftalık vlogun sonuna kadar izlediyse onları öpüyorum. Bakın şimdi geliyor. Uf, çok iyi kırdım bu arada. <laughs> Ben niye bugün, ben adeta bugün gizli bir ev hanımı gibiyim. Seni buraya koyacağım. Gülü de buraya attım. Bakın diken mi gül mü sen bülbüle sor. Oradan bir sallansa kamera bir düşse. Çünkü çok ucuza şu anda. O kadar riskli ki şu anda. Bakmak istemiyorum koyarken. Aldım. <laughs> Çok korktum düşeceksin diye. Çok korktum. Sermayem. <laughs>
<laughs> Gözyaşlarım bak orada. Burada değil, gözyaşlarım orada. O benim en değerli bardağım.
Elimden kaydı, özür dilerim. Zaten 4 tane var kanka ondan.
Senin tek bacağını kessem, dört uzun var sen yine olur mu?
4 bacağım varsa <laughs> düşünebilir.
Ben o bardağı var ya 100 lira verip o dönem 3 taksitle almıştım.
Bayağı sekti bu arada. Herhalde 20 adım falan sekti. Kaç adım sekti bu? Dur bakayım, oturtabilirsek uhuyla biz hallederiz bunu.
Ya yürü git manyak.
Bunu böyle koyalım, tamam. Hiç bozmadan. Babam gelip ellediği <laughs> zaman parça. Oğlum hiç mi etrafa bir şey sıçramadı? Helal lan, ne kaliteli bardakmışsın be. Az önce cezalandırıldım. Kaç tane getireceğim sana bu bardaktan?
6.
6 mı?
Evet.
6 tane. Bir tane kırdım, 5 tane fazla mı getireceğim? Yuh. <laughs> Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Çüş. Biz şimdi gideceğiz önce benim ballı lokmama şey alacağız.
Peki bir şey soracağım. Ha tamam.
Hediye alacağız.
Acaba bunlar video çıkarabilir mi?
Mahmut, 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 Mahmut.
Göğüs çalışmış.
İyi misiniz? Merhaba, iyi misiniz? Oradan mısınız, buradan mısınız? Galiba iyileşti lan. Geriye dönüyor mu? Oğlum iyi bir darbe lazım, ben sana diyorum.
Merhaba.
Az kalsın garantiye olacaktık.
<laughs> Ağlayacaktım lan ne garantisi. Gülmemek için zor tutuyorum kendimi 2 saattir. <laughs>
Çok korkunç şu anda. Bir an bozuldu zannettim, biliyor musunuz? Çok korktum lan. Gerçekten çok korktum. Düşünsenize bu miniğin kırıldığını.
Sermayem. <laughs> Korku dolu anlardan sonra kameram biraz olsun kendine geldi. Aslında bozulmamış. Niye öyle sertleşti anlamadım yani. Bakın dedeyi giydim. Arkamda da dedenin şeyi var bak. Nasıl? Nice. Bunun aynısından çizgili mizgili bir daha sipariş ettim. Dayanamadım. Bu tişörtü çok sevdim. Reisin elmasını çalmadım da demem artık. <laughs> Reis iyi doğramışsın he. Ama hele baba yürüyüşe bak. <laughs> Sallana sallana yürüyor. Kameraya görünce. O benim kameram. Benim kameram burada mıymış lan? Ben de bunu arıyorum. Ben onu bulamadığım için bununla kayıt yaptım da bugün bunu düşürdüm, az kalsın. Bozuyorduk. Kalibrasyon yapınca düzeldi. Neden oldu anlamadım. Çok korkunçtu. Video başlığı kameram kırılıyordu olacak. <laughs> Ben çok beğendim bugünkü kombinimi. Bakın. Ben yarın da bunu yapacağım. Yarenimin doğum gününde. Beni beğenir böyle iki kere aynı kombin yapsam o. Anam kediler için mama verdi. Bunları dedi giderken dağıt dedi. Şimdi bak, bakın bomboş. Pis, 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 pis. Lan neredesiniz? Rezil ettiniz. Pis, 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 pis. Bir tanesi geliyor. Pis, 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 pis. Aha bir tane daha geliyor. Pis, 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 pis. Gelmiyorlar lan. Neyse dur size vereyim. Oğlum niye yemediniz lan? Üzüldüm lan. Oğlum yesenize. Kıyma var onun içinde. Ye ye sen ye. O yemedi sen ye. Anam şunun tatlılığına bak. Şuna bak. Çok tatlı bir kedi var burada. Çok tatlı. <laughs> İyi bak bu yiyor. Bak bu yedi. Tamam güzel. Gel sen gel. Ben senin ilacını biliyorum gel. Gel pis pis. Oğlum sen çocuk doğurduğunda benden mi soğudun? At kendini yere. At o göbüşünü seveyim. Ye ye oğlum çok üzülüyorum lan. Yüzüne müzüne bak lan bunun. Buna bir tane daha mı versem? Yer mi bir tane daha? Bu arada o da yiyor hala orada. Yaş mama verdim. Beğenmediler. Ev yemeğini adiler. Bayılıyorum ya şuraya. Bak çok hoşuma gidiyor şurası ya. Şuraya bak. Ali'nin en sevdiğim şeyini giydim. Eşofmanımı. Ali bunu çok seviyor. Ali bu sana olsa ben bunu sana veririm de bu sana katiyen olmaz biliyorsun değil mi? Bacak boyuna bak. Benim boyum kadar bacak boyum var zaten.
Videoda nasıl değil mi?
Cüce deve. <laughs> Ali'yi aldım abi. Ali ile biz yarışacağız. Bugün senin düşmanın benimse aşk bahçemin doğum günü için hediye alacağız.
Evet.
Masrafa gerek yok diyor ya. Oğlum sevgilim o benim lan. Canım lan bir tanem lan. Allah'ın izniyle inşallah gelecekte. Eşim lan o benim.
Siz de demişim ki.
Geldik. Sus kız.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Tamam o zaman gidiyorsun.
O zaman şöyle
<laughs>
Can. Can.
Can diyor ki ben nereye düştüm?
IQ düştü. 28 yıllık hayatı boyunca.
Uzaktan kumanda derken bu inşallah anahtar değildir Mahmut.
Arabanın anahtarı umarım arabanın içindedir.
Bu kadar kilometre gelemez lan.
Gelir kanka.
Kilitler oğlum.
İsabetene kadar gidiyor.
Sen önce anahtarı bul öyle sohbet.
Abi önce anahtarı bul o zaman.
Evet, önce anahtarı bul.
Şeye baksana bir. Montun cebine.
Yanacak mı? Boş.
Ay, araba nasıl?
Ben bir kere kaldım öyle Laguna'yla bu arada.
Hayır hayır burada anahtar.
Vallahi kaldım.
Hayır.
Lan moruk orada.
Şu ah burada bir şey vardır. Dur.
Hadi.
Var.
Oğlum arabanın anahtarı nerede?
Burada.
Oh, tamam buradaymış.
Ya bak bak.
Şu an sen mi geleceksin benimle?
Ben yemek yiyeceğim.
Allah sizi arabadan in öyle yeme şerefsiz.
Ben gelirim oğlum.
<laughs> İn arabadan öyle ye lan. Ya abi çok kötü kokutuyor içeriye ya. Çık lan arabadan.
Bak camlar açık.
İn lan arabadan.
Ben yiyeceğim.
İn lan arabadan.
Hayır.
Şeyi versene bana. Anahtar arabada bak, sakın arabanın bir dakika sonra kilitleniyor araba otomatik. İyi. Anahtarı sakın mazgana düşürmeyin, bir dakika sonra araba kilitleniyor otomatik. Dur şu ışıkları kapatayım bari. Artist yapacağız diye Amerikan parklar açıp geziyoruz. <laughs> Geçen gün ağzından laf alıyordum. Mor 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 diyordu. İşte bunu aldım. O şimdi zannediyor ki ben ona Instax aldım. Vicdan azabı çekiyor diye. <laughs> İstediğin kadar vicdan azabı çek, ben bunu aldım. <laughs> Umarım beğeneceği videodur. Beğenecek, niye biliyor musun? Çünkü zaten bu onu istiyordu. Ben ona Instax almışım gibi muamele yaptım. Instax'a bir küfür ediyor. Var ya, görmen lazım. Çok saçma diyor. 500 lira bir filme para veriyorsun, 10 tane 2 tane çekiyorsun, sonra köşeye atıyorsun, kullanmıyorsun falan diyor, tamam mı? Sonra ben dün gece dedim ki şey peki falan yaptım böyle, hani almışım gibi. Bana sabah mesaj atmış, özür dilerim öyle demek istemedim. Eğer onu aldıysan çok vicdan azabı çekerim falan. <laughs> Hiç bahsetmiyorum bundan aldığını. Kendinde bir tane bundan varmış. Ama gitmiş bunu aldıktan sonra eve bir gelmiş, kablolu çıkmış. <laughs> Aynen. Sonra, yok hiç aklına gelmemiş.
Sigara kablo.
Sonra bayağı bir süre kullanmış, kırılmış. Kırıkken de kullanmaya devam ediyormuş. Ben de sonra işte bunu geldim aldım. Bir şey soracağım. Bu bir bardaklık veriyormuş dedi. Peki benim büyük bardak veya küçük bardak koyduğum nasıl anlıyor? Oğlum kıracağım lan. Sen zayıf zayıf bir adam değilsin.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum git bura.
Bilmiyorum. <laughs> Getir. 28 senelik dışkı hayatımda düzen pazar arasında verdim kavga.
Ha, basmayak diye de böyle şey koymuşlar bak. Görüyor musun? Basamıyor.
İşte Ali senin gibiler basmasın diye koymuşlar onu.
Tamam o zaman bırak.
<laughs> Bowling mi? Sizi yendiğimiz anı çekeceğiz. Göreceğiz.
Bugün şansı yok.
<laughs> Baba bak, haddini bildirmen gerekiyor Ali. Önemli bir maç. Yarenimi istiyorum ben. Sizi değil, yarenimi istiyorum.
Süsle.
Bakın yarenim. Yarenim gibi tatlış bir kulaklık aldım. <laughs> Ali ver onu. Yareni zorbalayabilirsin ama beni asla. Yetişemem değil mi oraya? Ali versene. Sıra geldi. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Can'ın işlerini halletmeye geldik işte. Şimdi Can'ın işiyle uğraştık. <laughs>
<laughs> Ne kadar cümle olmayan bir cümle bu.
Ne kadar cümle olmuyor. Sus kız. Askım hala Instax konusunda aynı fikirde misin ya?
Ya bak, beni niye böyle kötü hissettiriyorsun? Psikolojik baskı uyguluyorsun üzerimde.
Ne bileyim mavisi falan, hani yine kötü mü hissediyorsun o renk konusunda falan?
Ya kötü hissetmek değil hayatım. Ben sana dedim ki sadece.
Vallahi sen çok kötü şeyler söyledin Instax hakkında. Yani bilmiyorum yani.
Kötü şeyler söylemedim.
Yanlışlıkla aldıysan falan gidip iade edeyim diyorum yani, anladın?
Aşkım ben sana dedim ki çok fazla çok fazla muhabbeti geçtiği için öyle tahmin ettim.
Neyse askım tamam. Hadi bakalım inşallah.
Daha almadığını düşündüğümden de onları söyledim.
İnşallah, inşallah. Neyse bakalım hayırlısı ya. Görürüz ne aldığımı öğrenirsin yarın. Diyor ki çok masraf yapılacak bir şey, o kadar masraf yapmanı istemiyorum diyor. Anladım anladım tamam. <laughs> Abi en sevdiğim köylerden biri. Yeniceabat'mış galiba burası. O gün burada bir ev bakayım dedim. Yola yakın olduğu için mi bilmiyorum. O kadar pahalı ki buralar Can.
Abi çok hoşuma gidiyor. Yeniceabat aynen bak, Yeniceabat yazıyor levhada.
Yakın otobüse geçiyor ya buradan, o yüzden pahalıdır.
Otobüs geçiyor. Ana yola sıfırsın. Arkanda as merkez var. Burada bir villa var. Oy yani oy. Abi geldik villaya bak şimdi. Bak bu villanın duvarları. Bak şimdi bak. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> Şu an.
Hangi milyoner lan?
Daha bekle bekle, daha devamı var. Oğlum bit.
Müştemilata bak.
Bak bak bir de müştemilatı bak. Oğlum kapısına bak. Bak bir de sola doğru gidiyor bak.
İçini gördüm. Duvara açık.
Burada <laughs> ama can bu duvarda açık olmaz mı? Bak burada bir tane daha var. Bu daha iyi, bu daha iyi. Buraya bakın şimdi bak bak. Villaya bak. Duvarlara bak şimdi. Oğlum bu ne ya? Buralar ne böyle? Oğlum bunun aşçısı, bahçıvanı, uşağı.
Bahçıvanın işi zor.
Bak bak hala devam ediyor.
Ne bu aracda? Bahçıvanın işi zor.
Vallahi. Şuradan dalsana içeri. <laughs>
Keşke bu kadar param olsaydı da bahçıvana verecek parayı düşünseydim. Keşke. <laughs> Oğlum çok hoşuma gitti ve yerine bakın şimdi. O kadar yakın bir yerde ki şehir merkezine. O çok kamyonu biz niye bekliyoruz?
O
Işık yanıyormuş lan. Ben mal gibi geçerdim var ya. <laughs> Bak yemin ediyorum. Sağa bakmasaydım <laughs> geçer.
muhtemelen bir milyonerim mi?
Bak Can muhtemelen diyor ki ben niye bindim bu arabaya kardeşim? <laughs> Hanginiz kaybedecek? Tabii ki de Can ve Şan. Şu arkadaşla şu arkadaş, buraya bak buraya. Bak buraya bak. Bak Ali, eğer beni rezil edersen sen.
Önceden konuşmayı sevmediğim için.
Evet sen zaten konuşmadığın için kazanıyorsun. <laughs> Şey muhabbeti bu. Tenekeden çok ses çıkar. Ali strike vurdu. Bunun son topu kaldı. Bu genelde Can son topları vurur. Haydi. Vurdu mu lan? Ne güzel gidiyor lan. Bir şeyler oluyor. Bir tane strike'ım var. Ali zaten iki strike üste geliyor. Şampiyonluk kutlamalarına başlayalım mı efendim? Bursaspor Fenerbahçe maçı gibi olmasın sonra. <laughs> 2010-2011 sezonu. Ali! Kazanmak bizi yordu. Gideceğiz şimdi, yemek yiyeceğiz. Yemek yedik şimdi Ali ile. Geri bowling'e dönüyoruz. Ne yapacağız? Serhatları yiyeceğiz.
Patlayacağız.
Hani geçen gün ben Şanlı Tuning'e gitmişim ya Serhat'ın yanına. Hatırlıyorsunuz mu bilmiyorum. Arabayı kaplama mevzusu konuşulmuştu. Şimdi onlardan biri gelecek işte Serhat. Orada bir de fotoğrafçı var Ozan. Serhat, fotoğrafçı Ozan ve Şahan bir olacak. Ali, ben ve Can bir olacağız ve onları çiğ çiğ yiyeceğiz. Bak bak. Serhat o 53 ve benim bir strike'ım var daha. İddialıydın.
Zaten daha bitmedi oyun.
Bir strike daha geldi benden. Serhat.
Top yamuk, ne yapayım?
<laughs> Biat et çabuk bana.
Ne biat edeceğim abi?
Biat et.
Ne biatı?
Şuna bak, 167 ile yedim.
Yendin beni kanka.
Kral yendim seni. Harbiden yendim. 167 ya.
Harbi yendin. Harbi yendin. Yani
Asla şey giyemem.
Tebrik et.
Normal toplardan.
Tebrik.
Tebrik ederim.
Evet, eyvallah kardeşim. Öğretmenim burada. Geçen oyunda bana öğretmişti.
Boynuz kulağa geçer.
Ama şeyim de burada.
koçun.
Abi çok iyiyiz. Öğretmenimiz de koçumuz bu.
Oğlum sana ne oldu bu?
<laughs> Ablam. Ablama geldik ama ablamın zili hangisiydi bilmiyorum.
Diğeri.
Bu. Oğlum bak doğru zili göster. <laughs> Bilmiyorum hangisi olduğunu.
Buyurun kardeş.
Eyvallah. Eyvallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Baciko aç kapıyı, biz geldik. Aç lan kapıyı. Hiç saat fark etmez. Şerefsiz kapıyı kapatıyor. Bak bak.
Ve Sayın Bezmenler.
Sayın Bezmen kapıyı açar mısın? Evet, ittir ittir ittir. İttir ittir. Hoş geldik.
Hoş bulduk hadi.
<laughs> Ablam. Ablam nerede? Doğurdu mu bugün abla?
Tişörte bak. Ver şunu.
Beğendi mi? Beğendin mi? 200 lira alalım mı sana da? 200 lira alalım mı? Sipariş edelim 200 lira, 200 lira kaçırma. <laughs> Gel şöyle sipariş edelim 200 lira. Ah, abla doğurdun mu?
Abi arkadan nasıl bakıyor?
Ne yapıyorsun oğlum orada sen? Oğlum sözde bir de hamilesin sen. Sen niye evi temizliyorsun yukarıyı? Manyağa bak. Şey klozetin üstüne çıkmış. Havalandırmayı temizliyor. <laughs> Manyak. Oy kayısı. Oley. Göz aile çintiki.
Şey senden kıllıyım senden güçlüyüm. Yatırım sistemden bilirsin.
Gidiyoruz, ablam bize gariban pastası yapmış, onu verecekmiş. Bisküvit patlısı tatlısı.
Duydun mu Mahmut tehdidi?
Eve gideyim de artık uyuyayım.
Mahmut Efe abi tehdidi duydun
Haftalık vlogda da yarın hediyesini verirken görürsünüz artık. Ya da bunu geldim eve. Kargom gelmiş. Hani sabah beklediğim tişört kargom var ya. Gelmiş. Bunun beyazını aldım. Şu arkası pikselli olanların beyazını, siyahını aldım. Bir de çizgili bir tane aldım. Bir tane daha siyah aldım ama hangisini beyaz ve siyah bunu unuttum. Önce beyazımız. Yine kalın tişörtüm. Kalın olduğu için alıyorum bu arada. Gramajları ağır tişörtler güzel. Bu da sırtı. İç gösteriyor mu? İnşallah göstermiyordur. Sanki gösteriyor gibi ama sanki birazcık iç gösteriyor gibi. Baksana şuna. Kemal Sunal vardı ya, bak şuradaki Kemal Sunal. Hatırladınız mı? Onun gibi. Bu çok kalın bu arada. Bunu da çok sevdim. Hatta bunu deneyeceğim. Bir dakika, bunu giyeceğim hemen. Çok güzel. Yakıştı değil mi? Çok güzel. Diğeri. Allah sizi kahretmesin. Allah sizi kahretmesin. Bunun beyazını istedim. Siyahını yollamışlar. <clears throat> Zaten bendeki siyah. Bir de şimdi iadeyle uğraş. Şunun beyazını istemiştim. Yine siyahını yollamışlar. <clears throat> Heyecanım kursağımda kaldı şu an. Zaten bir de o beyazı siyahını aldım işte bakın. Şunun, şunun, Siyahını aldım. Bir de bu var zaten bende, biliyorsunuz bu arabalı olan. Arabalı olan bunun beyazını istemişim. Siyahını yollamışlar. Şimdi bir de <laughs> iade edeceğim onları. Neyse bu çok güzel. Tamamdır, çözdük. Tişörtü enişteme yani Emre abiye sattım. Biliyorsunuz ki çok beğenmişti bundan birkaç dakika önceki sahnelerde. Senin olsun mu dedim. O da okey dedi. 300 lira aynısını beyazını sipariş ettim az önce. Artık yarına haftalık vlog'dan izlersiniz. Yarenimin doğum gününü. Çünkü buraya sığdıramayacağım. Çünkü bu videoyu yarın saat 5'te falan paylaşmış olmam gerekiyor. Yani bugün saat 5'te, 15 Mayıs saat 5'te paylaşmış olmam gerekiyor. Yarın zaten ancak 2-3 gibi buradan çıkabilirim. Çünkü ablamın evine gideceğim. File mile takacağım. Kısa short videoları falan çekeceğim. İşlerim var. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımla eğlendiğim, yarın doğum günü hediyesini aldığım çok güzel bir gündü. Kameramın kırılmaktan köşeden döndüğü. Yani değişik bir günlük vlogtu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Beni takip edip yorum yapıp beğenirseniz ve zilleri açarsanız çok iyi olur. Uzun videoların izlenmesini çok istiyorum. Çünkü uzun videoların izlendikçe motivasyonum çok artıyor. Çok bayılıyorum. Herhangi bir olayı çekip sizlerle muhatap halinde olabilmek hoşuma gidiyor. Shortlarda öyle değil. Shortlarda bir mevzu lazım, bir şey lazım bir olay olabilmesi için. Konulu günlük vlog o. Bu konusuz günlük vlog. Direkt bir günlük vlog yani. O yüzden çok seviyorum sizleri. Bununla sizlerle buradan iletişim halinde olmayı. Kimisi şey diyor, yani uzun videolar niye izlenmiyor? Nerede bu 1.8 milyon takipçi? Şöyle ki uzun videoların takip sayısı kitlemin %10'u falan olması gerekiyor. Yani uzun videonun takipçisi 160 bin, 170 bin takipçi falan. Sadece uzun video izleyenler. Onlar da zaten 60 bin, 70 bin, 100 bin, 150 bin izlenme veriyor yani. Olması gerektiği şekilde bir izlenme veriyor bana. İşte yavaş yavaş uzun videoları arttırarak bunların sayısını arttırmaya çalışıyorum. Siz de videoları beğenip yorum yapıp zilleri açarsanız, sonuna kadar videoları izlerseniz etkileşim artar ve önerilerler çıkar. Bu sayede daha fazla uzun video izleyicisi gelebilir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.